Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün yine geldik köpeğimle beraber. Onu gezdirdim biraz. Yemeğini falan verdim, beslemesini yaptım. Bakın şu anda da oynuyor. Gel. Çiko bak, Çiko Çiko. Çiko bak. Bak arkadaşlar. <laughs> Bak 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 bak. Bak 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 bak. Bak şuraya bak ya. Evet arkadaşlar. Benim size önerebileceğim bir psikolojik nasıl diyeyim, rehabilitasyon gibi. Yani hayvanlara bakmak gerçekten bir rehabilitasyon. Yani insanoğlu yaratılışı gereği bunalıma girmeye, yaratılışı gereği böyle nasıl psikolojik sorunlara, tabii etten kemikten herkes, kimse demirden çelikten değil. Psikolojik sorunlara tabii ki meyilli bir sürü milyonlarca insan psikolojik sorunlarla yaşıyor. Psikolojik sorunlar tabii maddi manevi yetersizlik. Çok, yani dünyada herkes eşit olmadığı için çok, ama böyle durumunuz ne olursa olsun, maddi manevi, bir hayvana bakmak, bir kediyi sevmek gerçekten bir rehabilitasyon gibi. Yani bu sizi rehabilite eder. Onu severken işte biraz düşüncelerinizden ayrılırsınız. Yani düşünmezsiniz fazla. Zaten arkadaşlar şöyle bir deney var. Yani 1 kiloluk bir su şişesini devam ilk anda tuttuğunuz zaman fazla ağır değil, değil mi? Ama onu devamlı diyelim yarım saat tuttuğunuz, o biraz daha ağırlaşacaktır. Ağırlığı aynıdır ama o size daha çok ağır, ağır gelecektir. Bir saat, yarım saat tuttuğunuz zaman daha ağır, bir saat tuttuğunuz zaman daha ağır, 2 saat tuttuğunuz zaman daha ağır. Belki 3 saatin sonunda hiç tutamayacaksınız. Çünkü devamlı tuttuğunuz için. Şimdi insan da böyledir. Düşüncelerini devamlı kafada tutarsa böyledir arkadaşlar. O düşünceler artık onu yerinden kıpırdatamaz. Yani yatağında yatıyorsa orada kalır. Öyledir. <clears throat> Çünkü devamlı düşüne düşüne o artık beyinde, kafada bir ağırlık yapmıştır. Artık o insandan fazla bir şey beklenmez diyebiliriz.
Tabii o psikolojik sorunların kökenine inmek lazım. Nereden kaynaklanıyor? Maddi manevi zaten o en başında. Aile, çevre ve aidiyet içgüdüsü. İnsan aidiyet hissetmediği zaman mutsuz olur. Arkadaşlar toplumda bir yer edindiğini, yer edinmediğini zannettiği zaman o insan mutsuz olur. Bu böyledir. Bakın kuşların cıvıltısını duyuyorsunuz. Bakın şöyle daha da yakına doğru geleyim. Arkadaşlar kuşların cıvıltısını duyuyorsunuz. Bakın. Yani doğayla iç içe olmadığımız için doğadan kendimizi ayrı bir yere koyduğumuz için maalesef bu hallerdeyiz. Şuraya bir bak.